Bir çağ kapandı, yeni bir çağ açıldı. Osmanlı yükselir, kudretiyle anıldı. Üç kıtaya yayıldı, sancağı dalgalandı. Altın çağ başlıyor, tarih yazıldı. Fatih'ten sonra gelenler tahtı devraldı. Kanuni ile dorukta her toprak kavrandı. Akdeniz bir Türk gölü, donanma hazırda. Adaletle hükmetti doğudan batıya. Yavuz Selim doğuya yürüdü, Memlük'ü dize getirdi. Halifelik Osmanlı'da artık İslam'ın sancağı ellerdeydi. Üç kıtada hüküm sürer bu devlet. Tarihe mühür vurur her hareket. Adalet, ilim, kudret bir arada. Altın çağ Osmanlı'da zirvede. Üç kıtada hüküm sürer bu devlet. Tarihe mühür vurur her hareket. Adalet, ilim, kudret bir arada. Altın çağ Osmanlı'da zirvede. Kanuni adaletiyle anıldı, divanlarda kararlar yazıldı. Mimar Sinan eserler sundu, İstanbul'dan Semerkant'a duyuldu. Bağdat, Tebriz, Tunus, Cezayir, her diyarda Osmanlı'nın izleri. Bir imparatorluk hikayesi bu, yükselişin adı kudretli ordu. Üç kıtada hüküm sürer bu devlet. Tarihe mühür vurur her hareket. Adalet, ilim, kudret bir arada. Altın çağ Osmanlı'da zirvede. Sanat, bilim saraylarla büyür, kervanlar yol alır, ticaret sürer. İslam coğrafyası birlik bulur, Osmanlı yüzyıllar boyu övülür. Altın çağda adaletle yüründü. Tarihin şanlı sayfası görüldü. Osmanlı'nın hükmü üç kıtada bir devrin adıdır. Efsane burada.